Aa bu boy uzatma ameliyatı. Ya bunu bir fenomen arkadaş var. O yapmış değil mi ya? Dur lan çok merak ediyordum nasıl oluyor diye. Ya siktirin gidin oğlum, manyak mısınız? Yaptırmayın böyle şeyler ya. Aa siktir lan. Abo. E ne oldu? Gövden kırk santim kaldı. Bacağın iki metre oldu amına koyayım. Olmaz ki. Yaratılışa uygun değil bir kere yani. E kafan ona göre, gövden ona göre bacak uzuyor. Garip durmaz mı ya? Çok zahmetli bir ameliyat bu belli. Bunu bir arkadaş vardı, o sarışın mavi gözlü bir arkadaş var. O olmuş galiba. Haberi Instagram'da karşıma çıkıyor. Yine yorumlarına bakıp tilt oluyorum, ayrı konu da. Adama boyun kısa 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 diye makara yaptı amına koyayım. Bütün şak on yıllar iki metre herkes. Herifin psikolojisini bozdular herhalde, bilmiyorum. Şu adına da konuşmayayım, tanımıyorum. Şimdi de ameliyat olmuş. E niye yaptırdın ki? A desem bu, B desem bu amına koyayım. Kapatacaksın kulağını, yardıracaksın, hayatını yaşayacaksın, sikeceğim. Bıdı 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 ya. Selam abi, omurga dikleştirme ameliyatı var, ona girsin rahat dört beş santim uzuyor. Bu sanırım bu, gördün ya böyle ilikten kemiğin ortasından yolluyor. Daha sonrasında bunu açıyorsun. Böyle günlük günlük galiba milim milim çevirip uzatıyorsun onu. Vücut ona alışa alışa uzuyor. Çok büyük cesaret ya. Ben hayatta ya boy, boyum kısa değil tamam ama boyum kısa olsa da böyle bir şey yaptırmazdım herhalde. Abi senin için yaratıcı editler yapmaya çalışıyorum. Abi lokumum. Al bu lokumum abi. Heh.
TikTok ünlüsü gencin boy uzatma ameliyatı ortalığı karıştırdı. Boyunun
Niye ortalığı karıştırdı? Bak bu eski hali bir yetmiş mi bu? Tam okunmuyor ama. Gerçi o dediğim orantısızlık olmamış ha.
Açıyla ilgili bir şey var mı? Yok.
Ameliyatı ortalığı karıştırdı. Boyunun kısa olması nedeniyle dalga geçildiği için boy uzatma ameliyatı olan TikTok fenomeninin son hali şaşırttı. Peki korkutan ameliyat nasıl yapılıyor? TikTok fenomeni Özkan Sağ'ın boyunun kısa olması sebebiyle sürekli dalga konusu olduğu için hayatında ciddi bir karar aldı. altı ay önce boy
Harbiden karıştırdı ha. Bayram sabahı kurbanı kestik geldik. Babamla bunu konuştuk. Annem dahil oldu, oradan kavga ettiler. Şu bu şu an boşanma aşamasındalar. <laughs> Ne oluyor amına koyayım lan? Ya bizim millet ne yaşıyor baba artık? Biz nereye doğru gidiyoruz? Ya mesela bu konu... <laughs> Ay taşak yapıyordur, ben de ciddiye alıyorum ya.
uzatma ameliyatı olan Sağ'ın ameliyat sonrası bir altmış altıdan bir yetmiş altı santime uzadı. TikTok'ta iki buçuk milyon takipçiye ulaşan yirmi dört yaşındaki genç oyuncu ve TikTok fenomeni Özkan Sağ'ın geçirdiği zorlu ameliyat sonrası sosyal medyada durumunu paylaştı. Peki boy uzatma ameliyatı nedir? Boy uzatma ameliyatı, uzatılacak olan kol veya bacak kemiğinin kesilmesi, ardından özel bir fiksatör yardımıyla kemiğin iki ucu arasında kalan boşluğun günden güne genişletilmesi şeklinde
Oo! Düşün bak, ben belimden dolayı hareket edemiyorum. Hayatımın yüzde yetmişi kısıtlanıyor. Ona rağmen o işte platinleri, çekiçleri bilmemleri görünce vazgeçtim. Dedim ne olacaksa olsun, bir devrileceksem de devrilirim dedim. Düşün yani hani şu ameliyatın zorluğu benimkine göre... Pif. Yayını açınca sıfatı görmen öyle bir bağırdın ki nasıl? Ha ben, sen bağırdın. Geçmiş olsun diyelim yani bize düşmez bunları yorumlamak.
da istenen
Umarım en kısa sürede iyileşir. Harbi neşen gitmiş abi, değer miydi? Mesela bak şu yorumlar çok yanlış yorumlar yani. Başkaları dalga geçiyor, ameliyat masasına yatmak ne kadar mantıklı? Eski boyu görü, görüntüleri rahatsız etmiyor. Kemiklere yapılan işlemler çok tehlikeli. Ömür boyu ağrısı oluyor. Gereksiz ameliyat olmuş. Gerek yoktu. Falan filan diye yorumlar geliyor. Evet.